Sayın Başkan, iki bin yirmi beş yılı itibariyle paylaşılan veriler ışığında en düşük öğretmen maaşı kırk üç bin lira, aylık ortalama öğretmen maaşı elli üç bin yedi yüz liradır. Türk İş iki bin yirmi beş yılı Eylül verilerine göre açlık sınırı yirmi sekiz bin lira olup yoksulluk sınırı doksan bir bin liraya aşmıştır. Yani yeni göreve başlayan bir evli öğretmen çiftin maaşları bile yoksulluk sınırının altında kalmaktadır. Bu acı tablo eğitim çalışanlarının yokluğa mahkum edildiğini açıkça göstermektedir. Öğretmen maaşları bırakın insanca yaşamayı, insanların en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacak hale gelmiştir. Türkiye'de giderek derinleşen ekonomik kriz, yüksek ev kiraları, artan gıda masrafları öğretmenlerimizi sefer tasına mecbur bırakmıştır. Bakanlığın görevi öğretmenlerimizi yoksulluk sınırında değil, hak ettikleri yaşam standardında yaşatmak.